Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar BIST yüzü kısaca analiz edelim. BIST yüzün şu bölgede bir yükseliş trendine girdiğini görüyoruz. D M I indikatörü de bunu destekliyor. Yalnız A D X biraz zayıflık işaret ediyor. Yani yükseliş var ama zayıf. Neden? Yani biraz güçlü bir hacim gerekiyor arkadaşlar. Bu yükselişin kalıcı olabilmesi için o da maalesef şimdilik yok. Bir trendimize girdik arkadaşlar, iyi kötü. Yalnız aşırı alım bölgesinden hafif düzeltmeler görüyoruz. Denemeler görüyoruz arkadaşlar. Şu an için bu düzeltmeler normal. Yani bizi bu yeşil veya kırmızı çizgiye doğru getirebilir. O da bin dört yüz otuz ve bin dört yüz yirmi dört seviyeleridir. Ya bu bin dört yüz elli birdeyiz şu an. bin dört yüz otuz ve bin dört yüz yirmi dört seviyeleri görülebilir. Sağlıklı bir düzeltme olur. Ama onun altında biraz e, işler değişir tabii ki. Yani bir yüz günlük ortalamanın altında biraz kalırsa iş bozulur arkadaşlar. Onu söylemek gerekiyor. Para akışına baktığımızda bakın arkadaşlar, aslında para girişi güzel bizde. Bir para girişi var. Dediğim gibi hacimli değil sadece. O sıkıntı. Zaten geçtiğimiz hafta, yani bu yedi on dört Mayıs haftası veriler gecikmelidir. Yabancı girişi var arkadaşlar bizde. Az da olsa iyi kötü bir yabancı girişi var. Yani borsamıza son dönemde ilgi göstermeye başladıklarını görüyoruz. elli bir nokta yedi milyon dolarlık bir yabancı girişi var. Tabii yani şöyle diyeyim size, yani yüz milyon dolarlık bir giriş aşağı yukarı BIST'i bir puan etkiliyor. Yani yüzde bir etkiliyor. Yukarı taşıyor. Yani yarım puan da, yarım puanlık bir etkisi var diyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında R S I'ne baktığımızda bu saatlik grafik arkadaşlar. Saatlik grafikte bakın şurada bir yataylık var. Ama R S I aynı paralel, e, paralellikte hareket etmiyor arkadaşlar. R S I maalesef aşağı yönlü e, gidiyor. Bu da düzeltmenin kaçınılmaz olduğunu gösteriyor. Dediğim gibi düzeltme yani bu saatlik olduğu için çok da öyle güçlü olacağını düşünmüyorum şimdilik. Ama dediğim gibi yani sert satışlar gelirse iş değişir tabii ki. Bu Fibonacci çalışmasını arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda yapmıştık ve bin dört yüz on beş seviyesini oldukça önemli görmüştük şu seviye. Bu seviye geçildi arkadaşlar. Üzerinde kapanışlar yaptık. Şimdi hedefimiz bin beş yüz yirmi dokuz.
Yalnız gelinen noktada şöyle bir hareketin olma ihtimali var. Yani şuradan şunu yaşadık. Şimdi belki bin beş, pardon bin dört yüz, bin dört yüz on beşe doğru, hatta belki biraz altına doğru bir sarkma yaşayıp tekrar şu hedefe doğru gidebiliriz. Yani zayıf hacimlerle şu bölgede bir düşüş yaşarsak çok da önemli değil olabilir. Ama dediğim gibi şu destekler, yani bin dört yüz on beş falan, bin dört yüz, bin üç yüz doksan iki, bu e, destekler güçlü bir hacimle kırılırsa biz tekrar satış moduna girer. Şuradaki gap'i şimdi kapatmaz. Artık aradan kaç ay geçer ya da ne kadar zaman geçer kapatır, onu bilemeyiz. E, durumunu inceleyeceğiz. Yani şu mesela lacivert çizgimiz yirmi bir periyotluk ortalamadır mesela. Üssel hareketli ortalamadır. E, bu ortalama mesela stop, iz süren stop olarak kullanılabilir. Bu ortalamanın üstünde kaldığı sürece pozisyonda kal. Bu ortalamayı kırarsa pozisyondan çekil. Yani öyle çok güçlü bir şekilde piyasada yer almak belki hani biraz daha temkinli durulabilir ama hani bu yükselişe de, olası yükselişe de bir parçalı eşlik etmek de seçenekler arasında diyelim arkadaşlar. Peki. Herkese bol kazançlar diliyorum.